Neyse, başlıktan da anladığınız gibi korkmayın. Bu bir şaka.
Ölmeyeceğiz.
Ölmeyeceğiz. Sadece YouTube uğruna ve sizlere daha güzel içerikler üretmek için yapıyoruz. Kendi fazla köşeden gösterme, biraz ortaya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun başlığından da giriş yapmayacağız. Çünkü başlıktan da anlıyorsunuz.
Öldük.
Öldük, intihar edeceğiz. Biraz daha odaklayayım seni, böyle güzel odaklasın. İntihar edeceğiz arkadaşlar.
Bekle anam. Alo. Anne. Anne. Anne video çekeceğiz anne. Tamam annem buraya halletsin vi. Ya kapat Allah için bir intihar ettirmişsen. Ya anne ya intihara da rahat yok. Ya kapat rahat rahat öyle ya. Tamam anne. Tamam anne kapat ya.
İnanmaz. <laughs> Annen inanmaz bence.
Annem yemedi.
<laughs> Annesi yemedi.
Annem yemez ki.
Benim annem de yemez.
Ancak öleyim sonra inan.
Neyse arkadaşlar, biz şöyle bir içerik yapacağız. Kendimizi intihar ettiğimize dair Instagram'da ve çoğu WhatsApp grubundaki arkadaşlarımıza inandırmaya çalışacağız.
İnandırmaya çalışacağız.
Videoya çekeceğiz, işte intihar ediyoruz falan, ağlayacağız. Dayanamıyoruz artık, intihar etmeye kalkışacağız falan filan diyeceğiz.
Psikolojimiz bozuldu.
Psikolojimiz bozulmuş, nefes artık alamıyoruz.
Para yok.
Para yok, ekonomik krize girmişiz diyeceğiz. Cihan nerede bu arada? Cihan'ı da ara.
Cihan açmıyor.
Şerefsiz bu çocuk.
Açsaydı. Cihan arıyor. Cihan bir açsın ya. Cihan bir açsın. Ömrümüz çok az kalmadı. Oğlum ömrümüz kalmadı. Aç telefonu. Yarrak ciddi intihar etsem açmayacak ha.
<laughs> Vallahi ya. Yok, açmıyor.
Dur mesaj atayım.
Oğlum kendimizi intihar edeceğiz, öldüreceğiz.
Cihan intihar edeceğim. Çabuk aç telefonu. Hadi ip almaya gidelim.
Arkadaşlar ip almaya gidiyoruz. Halat alacağız. Kendimizi asmaya kalkacağız falan, videoya çekeceğiz. Takipçilerimize atacağız. Yani sizlere atacağız. Biliyorum şimdiden özür diliyoruz sizlere korkutacağımız için.
Korkmayın.
Korkmayın lütfen. O zaman videomuza geçelim.
Görüşürüz.
O turuncusu da koşuyor.
Hangisi? Şu.
He.
Abi bu ip bunu taşır mı?
Ben taşır mı?
Abi gidin ya asmak için satmıyor.
Asmak için yok şey yani video konsepti için yapacağız. Video için yapacağız. Asma abi, Allah öyle şeyler göstermesin bize.
YouTube videosu dayı.
Yani bu mesela şey için
YouTube videosu için.
O olur la taşır sen. La taşır la.
o ondan daha sağlam.
Tamam o zaman ondan olsun.
Tam ondan ver ya.
İpi de aldık reis. Yani valla 10 TL ipe verdim.
Ne kadardı la?
İntihar etmek için 10 TL gitti amına koyayım.
Oğlum intihar etmek de parayla var mı bu Türkiye'de?
İşte intihar etmek için bile para veriyoruz, düşün.
Anasını Hadi.
Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar şu an profil fotoğrafımı kaldırdım. Artı gönderilerimi silemem çünkü 63 tane gönderi var. Hepsini tek tek kaldıramam. O yüzden direkt story çekeceğim ve story'de ağladım. Ağlayarak story çekeceğim. O story'yi zaten bundan sonraki videoların devamında görürsün, herhangi bir yere sıkıştırırım.
İntihar ettim. Bekle.
İntihar kafama sar mı?
Bekle.
Dur lan. Manyak mısın amına koyayım?
Bekle bekle bekle.
Lan video içindeyken.
Oğlum denedim la denedim la bak.
Oğlum tövbe estağfurullah. Allah öyle şeyler bize göster.
Yok tam oldu.
Oğlum dur, Allah öyle şeyler göstermesin lan, manyak mısın?
Allah çarpsın. Tam oldu.
<laughs> Tam da ayarlamış.
Tam oldu. Tam ayarladım.
Manyak ya. Neyse şimdi birazdan story çekeceğim. Hatta siyah beyazlar çekeceğim.
Vallahi hayırlısıyla intihar edeceğiz.
Evet arkadaşlar, duyuru yapacağım sizlere. 15 saniye olsa daha fazla olmasın. Hesabımı kapatıyorum ve intihar edeceğim kendimi. Olmuyor, yapamıyorum ve bu yüzden sizlere söylemek istedim. Her şey hazır. Saatler kalmış. Benden bu kadar. Umarım mutlu olursunuz. Umarım istediğiniz her şey kendi dilekleriniz olur. Umarım bu hayat size acımasız davranmaz. Hiç mutlu olmadım. Olmak da istemiyorum. Bu bir intihar videosudur diyebilirim. Bu kadar. Kendinize dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Evet arkadaşlar.
Bakalım. Bakalım.
Arkadaşlar story attım. Evet arkadaşlar. Öyle bir story attım. 4 tane hikaye olarak. Şu anda mesaj gelmeye başladı. Mesaj gelmeye başladı çünkü bilmiyorum nasıl bir his olacak bilmiyorum. Bu önceki storylerimi sileyim. Önceki attığı storyleri sileyim ben.
Anasını sikeyim yok.
Abi bir şey diyeyim mi?
Bu benim için değerli ha.
Bu bir intihar videosu.
Bu benim için çok değerli.
Şu an hikayeyi bir kişi gördü. Tamam. Diğer kişi de gördü. Diğerini de gördü. Evet, hikaye şimdi yayında. Hikaye şimdi paylaşıldı. Bakalım ne tepkiler olacak, ne videoda neler olacak. Hikayemi attım. Şu an interneti kapatıyorum. Tam bir saat boyunca gelen aramaları ve gelen mesajları sizlere bir saat sonra göstereceğim. Videoyu zaten halada da göstereceğim. Birazdan ona da video çekeceğiz, paylaşacağız story'de. Bakalım nasıl tepkiler olacak. Bakalım siz bana nasıl tepki vereceksiniz. Bakalım öleceğimi söylediğim zaman siz bana ne kadar seviyorsunuz, ben ne kadar değer verdiğinizi bu videoda anlamış olacağım. O zaman neyse arkadaşlar, bir saat sonra görüşmek üzere.
Ha. Valla intihar et lo. Vallahi geber lo.
Oğlum dur şaka <laughs> şaka.
Geber lo. Vallahi geber lo.
Neyse arkadaşlar, bir saat sonra görüşmek üzere. Alo.
Bu hikaye çira.
Bilmem ne o.
Alo.
Alo efendim.
Bu hikaye nerede paylaşmışsın?
Yok lo, olmuyor.
Seyhan.
Abi babam ayrı dert, annem ayrı dert.
Tamam. Sil zor.
Değil ki şu ya.
Salaklık ne kadar?
Abi paylaşmak istemiyorum. Vallahi yeter artık. Sıkıldım vallahi sıkıldım.
Seyhan kalbim sıkışıyor ya. Dur abi senin ayağın titriyor. Telefon elimden düştü. Sil onu.
Abi silemem. Kalsın, bakın beni kim seviyor, nasıl seviyor. Bari ekran videosu çeker ederler Seyit öldükten sonra böyle böyle oldu.
Şaka yapmışsın.
Neyin şakası Emrullah?
Seyhan az var mı?
Emre vallahi yapamıyorum kardeş.
İlk ya ben titremiştim. Ağrı kesik ama.
Vallahi yok abi ya, olmuyor. Görüşmek üzere.
Az var.
Abi partnerim Emir. Bu tanıyorsunuz zaten Emrullah'ı.
Ay.
Partnerim Emir şu an kalbim sıkışıyor diyor. Telefonu yüzüne kapattım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Ciddi anlamda küfür ediyor. O yerleri sansürleyeceğim zaten ama yine arıyor. Efendim Emrullah.
Alo.
Efendim.
Seyhan.
Abi vallahi yapamıyorum ya. Yeter ya. Bak bu 50 kişidir arıyor ya. Ya yeter ya.
Seyhan.
Ne?
Ve silke az bir yıldır aynı bir şey ya.
Ya tamam şaka yaptım ya. Ben sana kıyamıyorum. YouTube videosu.
YouTube videosu.
<laughs>
Az önce kanalı video kişi silmek
Lan. <laughs> Kürtçe konuşma, Kürtçe konuşma. <laughs> Bak şu an videodasın.
Bak yorgunum, 100 kilo domatestir şeydir eşya almışım. Sinirim bozulmuş.
<laughs>
Ya hadi dur bak. Bir bak videolar yerindedir de gelmiş.
Şifresi değişti ki.
Kanalın şifresini de değiştir.
Değiştirdim çünkü dün gizli giriş oldu dün, o yüzden değiştirdim.
He? Neden böyle bir şey yapsan?
Abi YouTube videosu için bakalım takipçilerimiz bize tepkileri neler olacak.
Tamam şey böyle Spiderman teatrını sevmezler ya.
Spider-Man.
Evet.
Tamam.
Tamam hayatta tutulmuş.
Daha
Kimden çıkıyor?
Serdar'dan çıktı her şey ya.
En katı.
Serdar.
Kardeş.
Bizim Serdar da.
Göt verem.
Davaya bakacağım.
<laughs>
Abi ne yapayım? Ben ne güzel 10 numara içerik çıktı.
İsterim.
10 numara içerik çıktı Emrah.
Kapat isterim hadi.
Daha hadi kapat, ölmeyeceğiz.
Tamam tamam görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar Emir korktu.
Oğlum nasıl yedi?
Emir yediyse bak partneri her gün yanımda olan çocuk. Partnerim bu şakayı yediyse diğerleri hepsi yer. Nazar bana yazdı. Ben de yedim.
Ver ver. Ver ver. Video çek orada.
Arkadaşlar çok Aa saçım amına koyayım.
Sen bunu böyle tak. Sen bunu böyle tak. Ya oğlum ciddi sıkı olmuş lan. Sen sıkı olmuş, ciddi ölmelik olmuş lan.
Oğlum sen gerçekten bizi siksen öldürsen var ya.
Sen giy kafanı.
Girdi.
Nazar video çek.
Ben çekiyorum. Videodaki fotoğraf çekiyorum. Tamam fotoğraf attık. İntihar ederken selfie çekiyoruz. Saçmalığa bak ama inanmıyorlar.
Parayla intihar ediyor mesele bize.
Parayla intihar ediyoruz ya saçmalığa. Arkadaşlar kimse yazmıyor. Kimse yazmıyor saçma sapan. Çünkü biliyorlar YouTuber olduğumu ve YouTube'da içerik ürettiğimi. Niye yazmıyorlar ben anlamadım. Şu an 29 kişi gördü.
Allah çarpsın ki.
Şu anlık yazan yok. İnterneti kapatalım.
Hı hı.
Şu anlık yazan yok. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu an ne arayan var ne soran var.
Sevirmiyor.
Bu kadar. Mahmut arıyor. Kameramanım arıyor.
Aç aç.
Alo.
Oğlum sen sanatla mı idare edeceksin?
Vallahi reis olmuyor ya. Yapamıyorum artık.
Olmuyor.
He vallahi yapamıyorum.
Ne olmuyor?
İntihar edeceğim kardeş. Ne hayat çekici oldu, ne artık para kazanabiliyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz. Kimse kazanamıyoruz abi.
Para ben de kazanamam.
Bir yandan aile sıkıntıları.
Aile, en sıkıntılı aile benim ailem oğlum. Bunu sen de biliyorsun.
Öyle de Mahmut olmuyor. Vallahi olmuyor. Bak seni de seviyorum ama cidden olmuyor. Yapamıyorum artık.
Oğlum şu an en çok bak nasıl diyeyim sana. Sen benim ailemi biliyorsun. Benim çektiğim sıkıntıları da biliyorsun.
Evet. Evet.
Oğlum ben intihar etmiyorum da sen mi intihar edeceksin?
Gel beraber edelim.
Gelsem oraya senin kafanı kırırım bak. Mardin'deyim. Yarın geliyorum oraya.
Baba yarına kadar beni göremezsin ben. En geç bir saate kadar kendimi asacağım zaten. Hazırlık yapıyorum da yer yok asmak için.
Vallahi ben diyeceğimi dedim Seyithan. Artık gerisi sende.
İntihar etmemi istiyor musun peki?
Vallahi gelip seni öldürmemi istemiyorsan
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım. Şakaydı şaka.
bir daha böyle şakalar yaparsan gerçekten ben seni asarım bu sefer.
<laughs> Tamam tamam. Ne zaman geleceksin? Daha da gel de yarın YouTube videosu çekelim.
Yarın geleceğim büyük ihtimalle.
Kaçta gelirsin?
Vallahi öğleden sonra falan çıkacağız.
Tamam çıkınca bana haber verirsin tamam.
Ya çıkış yapma bu
Tamam.
Tamam sana yazanlar olsa da söyle bir aradım falan gerçekten diyor işte benim de elim ayağım tutuyor falan filan de ki inansınlar.
iki dakika.
Tamam.
Tamam.
Bitince.
Ne
Tamam hadi
Oğlum amca oğlumsun diye mi?
diyeceğim ben?
Kapat kapat kız arkadaşım arıyor kapat.
Belki patlar.
Alo.
Alo.
Efendim.
Hikaye diyorsun anlamadım.
Benim söyle.
Ne diyorum?
Ne?
Hikayede.
Ne olmuş hikayeme?
Tam ne diyorsun işte anlamadım.
Şey ben yapamıyorum ya. Vallahi intihar edeceğim kendimi.
Ne yapamıyorsun? Şaka mısın?
Ne şakalık bir durumu var bunun. Ne sevgili derdi, ne aile derdi, ne ekonomi derdi, ne arkadaş derdi. Hiçbir şey artık istemiyorum ya. Cidden ne hayatımda istiyorum ne de bundan sonra. Tamam mı? Kendine dikkat et.
Seyit.
Ne?
İyi misin?
İyi değilim ya. Kapatır mısın? Vallahi bak iyi değilim ha.
Neden?
Değilim. Vallahi değilim ya. Yeter ya.
Tam neden işte?
Nedenlerin hepsini açıkladım. Artık üstüme gelmeyin yeter. Vallahi ben de bunu aldım artık. Tamam. Bay bay. İyi ki varsın. Teşekkür ederim her şey için. Görüşürüz.
Anasını sikeyim.
Kuzenim altına sıçtı. Kız kuzenim altına sıçtı. Seyit diyor, iyi misiniz? Kız şeyleri yutkunarak konuşuyor, yutkunarak.
Gel arayacak.
Şu an internet kapalı, mesajları göremiyorum ama aramalar geliyor. Vallahi <clears throat> bilmiyorum artık. Şu an aramalar geliyor sadece, mesajlar gelmiyor. Ne olacaksa artık. Hasi.
Kim arıyor?
Babam. Alo baba. Evdeyim. Yo baba, intihar falan yapmayacağım. Yok yok. Videodur video. <laughs> Çekiyorum. Yok yok yok, intihar mı tamam, saçmalama, öyle bir şey yapar mıyım ben? Yok vallahi yapmayacağım. Şaka yaptım ya ben, video içinden Allah için ne kız sen ya. Tamam. Küfür ediyorum bak. <laughs> Diyorsan intihar <laughs> ben seni siker, ben seni intihar ettireceğim.
Hadi siktir vallahi. Bizimkiler bak telefon açmıyor korkudan. Bu nedir amına?
İnterneti bir açayım bakayım. Mesaj daha, bir mesaj daha. Snapchat'ten bile yazıyorlar anasını satayım Snapchat'ten. Ben kendimi intihar edeceğim. Çocuk diyor ki kanka beni hikayene atar mısın? Oğlum intihar edeceğim, intihar. Lan oha, 53 kişi gördü. 15 dakikada 53 kişi gördü ve hiç kimse yazmıyor. Ne yapalım, ne yapalım. Bir tane kız arkadaşım var, onu arıyorum. Bakalım tepkisi ne olacak. Alo.
Ne haber?
Ne haber mi?
Evet.
Hikayemi görmedin herhalde değil mi?
Gördüm, az önce onu izliyordum.
Onu izliyorsun ve bizi aramıyorsun.
Daha yeni izliyordum hatta, o yüzden geç açtım telefonunu.
Hakkını helal etmek için aradım seni.
Ne alaka?
İntihar edeceğim ya. Valla olmuyor.
Ne alaka ya, manyak mısın?
Dilek ablam arıyor. Vallahi ben yapamıyorum cidden. Sıkıldım.
Neyi yapamıyorsun?
Kendimi intihar edeceğim Tuana. Olmuyor.
Ya neyi yapamıyorsun?
Ne bir ilişkiyi devam ettirebiliyorum, ne YouTube'u devam ettirebiliyorum. Ailemle geçinemiyorum. Ailevi sıkıntılarım var. Telefon, ya bilmiyorum, cidden artık yapamıyorum ve devam etmek de istemiyorum. Bu hayatta yaşamak da istemiyorum.
Saçmalama ya.
Hayır, saçmalamıyorum.
Saçmalıyorsun, saçmalama yani.
Saçmalamıyorum. Kendimi intihar edeceğim. Bu kadar basit.
Hayır.
Hatta istiyorsan görüntülü ara, sana ipi de göstereyim. İpi de hazırladım şu an. İp de şu an elimde.
Saçmalama.
Vallahi yani dama çıktım zaten, birazdan terasa çıkarım zaten.
Manyak mısın sen?
Yapamıyorum. Cidden yapamıyorum. Sıkıldım artık, yeter ya. Üstüme gelmeyin ya.
Ya ne üstüne gel?
Taklit yapıyorum. <laughs> Yapamıyorum ciddi anlamda, artık sıkıldım ben ya. Ailem üstüme geliyor, arkadaşlarım üstüme geliyor.
Geliyor senin üstüne.
<laughs> Sonra görüşürüz ya. <laughs> Arkadaşlar size bir şey
Seyit ben kötü oldum amına.
Ben kendi diyeceğim intihar etmedi lan.
Gerçek. Ablam aradı lan, bir dursana bakayım ablam ne diyor.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
Anneni falan arıyor bak.
Annemi falan arıyordur lan, ablam annemi falan arıyordur.
Onu boş ver, beni niye kimse aramıyor?
Bilmiyorum ki.
Oğlum herkes mesaj yazıyor.
Aha dayımın oğlu, bir dakika. Tuğan'ın kız aramış. Ya ne var ne?
Ne bağırıyorsun oğlum bana?
Aramayın yeter ya, aramayın.
Ya niye aramayayım?
Yeter valla sıkıldım artık ya. O arıyor bu arıyor ya. Telefon artık kıracağım bak sinirden.
Aa, arayacağım tabii ki.
<laughs> Kimseyi istemiyorum yeter ya.
Ya niye istemiyorsun?
<laughs> Sıkıldım yeter, sıkıldım artık hayattan da artık bunaldım ya.
Ne oldu sana? Neden sıkıldın? Ne oldu?
Ya. <laughs> Yüzüne kapattım bir daha oğlum, bir daha üstüne yüzüne kapatırsam.
Oğlum şişmele.
Ya ne? Tuana cidden bak.
Ya sen manyak mısın?
Ya yeter vallahi yeter. Bak kendimi intihar edeceğim artık, benden vazgeçin. Yeter, aramayın. Bak annem arıyor, ablam arıyor. Aramayın, istemiyorum kimseyi.
Arayacağım.
Uçak moduna koyuyorum telefonu.
Hayır yapma yapma.
Görüşürüz.
Hayır.
Zorlama öldürmezler.
Görüşürüz.
Hayır kapatma.
10 45 dakika.
Hayda oğlum kız çok kötü korkacak. Uçak moduna koyma diyor. Aramıyor, arayacağım falan diyor. Ay o şaka olduğunu söyleyeyim ya.
Söyle.
Kız kötü oluyor.
Söyle.
Zaten hasta bir de evde.
Söyle söyle oğlum. Ben kötü olsam kız nasıl kötü olmasın?
Alo.
Söyle söyle.
Alo.
Niye kapatıyorsun oğlum telefonu?
Ya intihar etmek istiyorum da intihar edemiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım ya. YouTube videosu çekiyorum. Bak YouTube videosu nasıl şu an sesin giriyor. Korktun mu?
Korkmadım.
Korkmadın mı? Püh! Oğlum sen ne kadar insafsız çıktın lan.
Ama neden korkayım?
İntihar edeceğim, kendimi öldüreceğim.
İyi rol yapıyorum.
He?
Ne diyorsun, çok iyi rol yapıyorum.
Tiyatro oyunculuğu yaptığımı ve rol yaptığımı biliyor. O yüzden tamam.
Bizden olmaz.
Ay, hiçbir şekilde yani günün
Bizden intihar eden adam da olmaz.
Bizden intihar eden insan da olmaz yani. Biz intihar edemeyiz. Aynen. Neyse teşekkür ederim. YouTube videosundasın. Söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerime?
Bir şey yok.
Bir şey yok. Ne kadar...
Evet.
Tamam selam söyle bari.
Selam da söylemeyeceğim ama sen benden çok büyük laflar yiyeceksin.
Ciddi mi? Ya tamam şaka yaptım kanka, şaka yaptım. Boş.
Ben bilmem artık.
Tamam hadi görüşürüz.
Anasını kaç kişi aradı?
Alo.
Alo.
Efendim.
Hacı o story ne öyle?
Vallahi reis bu arayan 10 kişi artık sıkıldım yeter vallahi. Uçak moduna koyacağım telefonu.
Hacı öyle bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yok abi olmuyor. Vallahi olmuyor.
Hayır öyle bir şey yapmayacaksın. Seyo.
Reis vallahi yapamıyorum ya.
Oğlum neyi yapamıyorsun? Gayet güzel bir kitlen var ha. Neyi yapamıyorsun ki?
Yo devam edemiyorum. Saçma sapan insanlar video çekiyor, patlıyor, ünlü oluyor amına koyayım. Biz o kadar emek veriyoruz, o kadar şey yapıyoruz. Kimse ne bizi beğenemiyor, ne şey yapabiliyor.
İyi de senin kitlen şu an zaten büyük yani. Yavaş yavaş büyüyeceksin.
Bilmiyorum, yapamıyorum vallahi yapamıyorum.
Yok hacı öyle bir şey düşünme ve yapma lan. Yerim sen.
<laughs> Oğlum ben buna şaka yapamam ki. Ben buna şaka yapamam amına koyayım. <laughs> İbo.
Reis YouTube videosu çekiyorum ya o yüzden. <laughs> Valla.
Ya bir s**tir git ya.
<laughs> Dur dur dur. Aradığın için de Allah yüzüme kapattı. <laughs> Ya oğlum bak.
Dur dur, eski sevgilim arıyor.
Dur çocuğu arayayım lan oğlum.
Bekle. Seo bekle.
Çocuk cidden çok korkmuş lan.
Anasını sikeyim.
Reis telefonu aç. <laughs> Ya sen bir siktir git ya. Bir siktir git. <laughs> Reis YouTube videosundasın ya. Şey yap, şaka yaptık şaka.
Eyvallah eyvallah. Şakana sokayım.
<laughs> Tamam oğlum korkma lan. Vallahi bak severek aradığın için çok teşekkür ederim. Vallahi bak değerimi biliyorsun oğlum. Ben de senin çok değerini biliyorum. Allah razı olsun. YouTube videosundasın şu an kamerada kendini görürsün. Bir seslen bir şeyler de videoda izlersin kendini.
Hacı korktum ya. Cidden ya. Ayaklarım falan şey oldu.
Allah razı olsun ya. Vallahi özür dilerim bak şimdiden.
Yapma.
<laughs> Yok ya. Bak başkası arıyor şu an.
Tamam reis hadi.
<laughs> Görüşürüz, kendine dikkat et.
Leo. Eski sevgilim arıyor.
Ayda ara.
Ey kara topraklarda bile seni.
Abo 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 gelen mesajlara gelen mesajlara <laughs> gelen mesajlara.
Bakalım ne diyor.
Gelen mesajlara gelen mesajlara.
Alo.
Alo.
Ben de çalışıyorum.
Ne yapıyorsun Ceylan? Çalışıyorsun.
Evet, sen ne yapıyorsun?
Hiç böyle hakkını helal et diye aradım.
Neden?
Öyle ya.
Benim bir hakkım yok. Olsa da helal olsun. Ne diyelim?
Belki bir daha görüşemeyiz.
Ya nereye gidiyorsun?
Uzak bir yere.
Yurt dışına mı?
Keşke yurt dışı olsaydı.
Nereye? Dağlara mı taşlara mı nereye?
Silah sesi çıkarttım tak diye sus.
Söylesene, meraklandırma insanı.
Ceylan.
Vallahi zaten eşyan da sen tapan kimiz?
Ceylan.
Emre, he?
Ceylan.
Efendim?
Özür dilerim.
Neyse.
Anlarsın zaten yakında.
Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı da olacak.
Niye, ne yapacaksın ki?
Ben gideceğim ya.
Nereye?
Ceylan, ben intihar edeceğim.
Salak mısın? Boş konuşma. Şimdi bakma, bak burada düşen tepenin başına bana da intihar ederim. Saçma sapan konuşma.
Dedim, hakkını helal et diye aradım.
Hayır. Helal olsun. Ona hayır değil de. Ne alaka? Neden?
Dayanamıyorum.
Niçin? Neye dayanamıyorsun ki? Biri bir şey mi dedi?
Kızın ödü kopmadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Eğer kız söz varsa, eğer seni sikmeliysem, eğer seni çık ulan evimden.
Ay.
<laughs> Oğlum kız titredi lan. Sen bana gelen mesajlara bak reis.
Ben titredim. <laughs>
Bu ismi nedir? Baktım bir şeyler paylaşmışsın, o hayırdır?
Ne gördüysen o.
He?
Dedim ne gördüysen o.
Ne gördüysen o oğlum, aferin en iyisini yapıyorsan da niye bensiz yapıyorsan, bana haber etseydin.
Yo biz.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. İyi ki varsınız.
Ha telefonu kapattım söyle.
Bizi arayıp soran ve mesaj atan herkese çok teşekkür ederim. Kalbinizi kırdım ve sizi üzdüm.
O videoyu da izlemiştim.
Özür dilerim. Lütfen takipten çıkmayın.
Bu.
Bu bir şaka videosudur çünkü çoğu kişi böyle şeyler istedi.
Bak biliyorum. Ne olduğunu biliyorum biliyorum.
O yüzden ben de kötü oldum.
Biliyorum.
İyi ki varsınız ve bu videoda çekiliş yapacağım.
Vallahi biliyorum. Sen söylemeni istiyorum.
Çekilişlere katılın. Sizleri seviyorum. Kalbinizi almak için ve gönlünüzü almak için her şeyi yapacağım.
Ben biliyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay.
I think the girls with their nails done now.